Merhabalar, e, ismim Emre Uğur. Afyonkarahisar ili İhsaniye ilçesinde Gazlıgöl İmam Hatip Ortaokulu'nda okul müdürü olarak görev yapıyorum. E, bugün size Eğitim ve Öğretimde Türkiye Yüzyılı'nda Öğretmenlerin Rolü ve Görüşleri adlı araştırmamın sunumunu gerçekleştireceğim. Türkiye Yüzyılı, Cumhuriyetimizin asırlık birikiminden yola çıkarak bir gelecek tasarımı ve ilhamla e, güçlü bir başlangıç vizyonudur. Türkiye yılı, Türkiye Yüzyılı gerçekçi ve ileri görüşlü niteliktedir. Aynı şekilde muasır medeniyet seviyesine bir koşu niteliğindedir. Ee, Türkiye Yüzyılı incelendiğinde tarımdan sanayiye, eğitimden ekonomiye birçok farklı noktada çok yönlü bir vizyon planı olduğu görülmektedir. Milli kalkınmanın ve gelişimin en önemli noktası eğitim ve öğretim Türkiye Yüzyılı'nın önemli bir basamağını oluşturmaktadır. Üretken, yaratıcı, eleştirel düşünebilen, işbirliğini önemseyen, verimli çalışan bir nesil için öğretmenlerimize çok büyük sorumluluk düşmektedir. Bu bağlamda yirmi birinci yüzyıl becerilerinden yola çıkarak Türkiye Yüzyılı'nda öğretmenlerin sahip olması gereken becerilerin belirlenmesi, öğretmenlerin görüşlerinin alınması ve beklentilerinin alınması, ortaya konması gerekmektedir. Yaşadığımız yüzyıl, beceri odaklı bir gelişimle ön plana çıkan bir yüzyıldır. Yüzyılımızda e, sadece bilgi tek başına bir işe yarama, yaramaya olup beceriyle birlikte bütünleşerek anlam ifade etmektedir. Her dönemin kendine özgü becerileri e, bulunmaktadır. yirmi birinci yüzyıla baktığımızda ise yirmi birinci yüzyılda teknolojik gelişmeler ve küreselleşmeye bağlı becerilerin ön plana çıktığı görülmektedir. Bu becerilere bağlı olarak eğitimi analiz etmek, gerekliliklere bağlı olarak eğitimi reform ederek güncellemek gerekmektedir. Eğitimde Türkiye Yüzyılı başlarken öncelikle şu an ne durumda olduğumuzu, belirlediğimiz hedeflerin ne kadar gerçekleştirebildiğimizin ölçülmesi, bilinmesi, idrak edilmesi önemlidir. Son yıllara baktığımızda son yıllarda beş yaş düzeyinde orta öğretimde öğrencilerin okullaşma oranının yüzde doksan dokuz seviyesine çıktığı görülmüştür. Aynı şekilde orta öğretimde ise yüzde doksan beşlik bir okullaşma oranı bulunmaktadır. Eğitimde fırsat eşitliğinin sağlanması için ücretsiz ders kitaplarının yanı sıra bakanlığımız tarafından yardımcı kaynaklar hazırlatılmış, yine ücretsiz olarak dağıtılmıştır. İş gücü piyasasına yetkin eleman yetiştirmek için Mesleki eğitim seferberliği düzenlenmiş, uluslararası meslek liseleri kurulmuş ve organize sanayi bölgeleriyle meslek liseleri bağlantılı şekilde çalışılabilir duruma getirilmiştir. Köy yaşam merkezleri, yaz okulları, okul bazlı bütçe sistemi gibi sistemlerle okullar arasındaki sosyal ve ekonomik farklılıklar ortadan kaldırılmıştır. Aynı şekilde kütüphane, laboratuvar, beceri ve tasarım atölyesi gibi alanlar köyden kente her alanda yaygınlaştırılmış, eğitimde bir fırsat eşitliği sağlanmıştır. Herkes için eğitim mottosuyla hayat boyu öğrenme gerçekleştirilmiş, geliştirilmiştir. Özel eğitime ihtiyacı olan öğrencilerin erişilebilirliği arttırılmış, özel yetenekli öğrencilere bilim ve sanat merkezlerinde verilen eğitim, eğitim veren kurumların sayısı arttırılıp kalitesi geliştirilmiştir. Öğretmenlerin mesleki gelişiminin sağlanması için öğretmen bilişim ağı kurulmuş. Bunun dışında okul temelli mesleki gelişim projesiyle öğretmenlerin kendi tespit ettikleri eksiklikleri kendi istedikleri uzmanlar tarafından hizmet içi eğitim olarak alabilmesi sağlanmıştır. Seçmeli derslere yönelik olan yapılan çalışmalarla yapay zeka, robotik kodlama, geleneksel sanatlar gibi dersler müfredatımıza eklenmiş, müfredatımız güncellenmiştir. Cumhuriyet'in yeni yüzyılına bugün ve yarının becerileriyle bu gelişmelerle erişmiş bulunmaktayız. iki bin on sekizde yayınlanan iki bin yirmi üç eğitim vizyonundaki hedefleri gerçekleştirilmiş ve daha güçlü hedefler belirlemiş bulunmaktayız. Bu bağlamda öğretmenlerimizin yirmi birinci yüzyıl becerilerinin gelişmesi için yaptığım araştırmada O E C D, Avrupa Birliği, P yirmi bir gibi kurumlar yirmi birinci yüzyıl becerilerini sınıflandırmış ve detaylarıyla ele almıştır. Çalışmalarıyla en fazla kabul gören kurum ise P yirmi bir'dir. P yirmi bir, Amerika Birleşik Devletleri'nin büyük bir kısmında uygulanan yirmi birinci yüzyıl öğretme projesi olarak ifade edilebilir. Çalışmada bu üç kurumun becerileri sınıflandırması incelenmiş ve üç kurumda da yer alan dokuz ortak beceri belirlenmiştir. Bu beceriler eleştirel düşünme, yaratıcılık, işbirliği, medya, teknoloji, liderlik, girişimcilik ve verimlilik becerileridir. Bu becerilerin tek tek irdelenmesi ve incelenmesi Türkiye yüzyılında öğretmenlerin sahip olması gereken becerileri tanıması bakımından önemlidir. Öncelikle birinci ele alacağımız eleştirel düşünme becerisi, kendi düşüncelerinin bilincinde olan kişinin başkalarının düşünceleriyle empati kurması ve çevresini anlamlandırmaya çalışmasıdır. Eleştirel düşünen bir öğretmen aktif bir eğitim süreci sürdürecek ve öğrencilere sebep-sonuç ilişkisi kurmayı öğretecektir. Böylelikle problemlere farklı çözüm önerileri geliştirilecektir. İkinci becerimiz olan işbirliği.
Eğitim, okul, aile, öğretmen, öğrenci işbirliği içerisinde toplu şekilde yürütülen bir sac ayağıdır. Ve bu paydaşlar e, yerel yönetimler, vakıflar, dernekler gibi farklı paydaşlarla geliştirilmeli ve tüm paydaşlardan en etkin şekilde yararlanılmalıdır. Yaratıcılığa geldiğimizde yaratıcılık becerisine yirmi birinci yüzyıl tek düzelikten sıyrılarak yenilikçi düşünmeyi gerekmektedir. Bilgiye ulaşım çok kolay olduğu için bilgi tek başına bir şey ifade etmemekte, düşünülmeyeni düşünmek gerekmektedir. Üretilmeyeni üretmek gerekmektedir. İletişim becerisine geldiğimizde ise etkili iletişim hayatımızın her alanında, her kulvarda, her sektörde olduğu gibi eğitimde de çok önemlidir. Verimli bir eğitim öğretim sürecinin gerçekleşmesi etkili iletişime bağlıdır. Medya okuryazarlığı becerisinde ise yirmi birinci yüzyıl medya çağı olarak da algılanmaktadır, adlandırılmaktadır. yirmi birinci yüzyılda mesajları algılamak, değerlendirmek ve aktarmak kabiliyeti gerekmektedir. Medya organları kitlesel bir etkiye sahip olduğu için medyayı doğru okumak gerekmektedir. Liderlik becerisine geldiğimizde ise öğretmenler eğitim öğretim sürecinde lider konumundadır. Öğretmenin liderliğini geliştirmesi eğitim ve öğretimin kalitesini doğrudan arttıracaktır. Girişimciliğe geldiğimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç vizyonunda girişimciliğe çok büyük yer ayrılmış, elde edilen kazanımların bir sonraki aşamaya gelmesi için girişimcilik becerisinin geliştirilmesi gerektiği söylenmiştir. Ülkemizin yenilikçi bir şekilde sosyoekonomik olarak güçlenmesi için anahtar kelime girişimciliktir. Sekizinci becerimiz teknoloji becerisine geldiğimizde ülkemizde teknolojiyi etkin, verimli ve doğru şekilde kullanan bir öğrenci potansiyeli hedeflenmekte ve her geçen gün daha iyi bir şekilde gerçekleşmektedir. Fakat teknolojiyi etkin ve doğru kullanan öğrenci potansiyelini elde etmenin yolu durmadan kendini yenileyen öğretmenlere bağlıdır. Aynı zamanda teknoloji becerisi diğer tüm becerilerin de ön ayağı durumundadır. Eğitim ve öğretim programımızda aktif şekilde yer alan teknoloji becerisinin de yine hassasiyetle geliştirilmesi gerekmektedir. Son ve dokuzuncu becerimize geldiğimizde verimlilik eğitimde başarı için gerekli temel bir niteliktir. Üretkenlikle paraleldir ve sıçrayış sağlamamız için öğretmenlerin verimlilik içerisinde ve yeri geldiği zaman mesai mefhumu gözetmeden çalışması, çabalaması gerekmektedir. Bu beceriler ışığında eğitimde Türkiye yüzyılında hedeflerimize ulaşmamız için becerilerin anlaşılması ve öğretmenlerin görüşlerinin alınması elzemdir.
Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi üç yılında Öğretmenler Odası buluşmalarıyla öğretmenlerin görüşlerine ne kadar önem verdiğini kanıtlamış, sahadaki fikirleri alarak merkezden uygulamaya başlamıştır. Daha önce Türkiye Yüzyılı ve eğitim konulu bir araştırma bulunmamaktadır. yirmi birinci yüzyıl becerileriyle ilgili çok sayıda araştırma bulunuyor olsa da Türkiye Yüzyılı'yla birlikte irdelenmesi önemlidir. Araştırma bu yönüyle resmi kurum ve kuruluşlara, araştırmacılara, öğretmenlere ve Milli Eğitim Bakanlığı'na bir katkı ve farkındalık sağlayacaktır. Bu açıklamalar doğrultusunda araştırmamızın ana amacı Türkiye Yüzyılı'nda öğretmenlerin rolünü ve becerilerinin ortaya konmasıdır. Bu genel amaç altında üç alt amacımızsa şu şekildedir. Öğretmenler araştırma kapsamındaki dokuz beceriyi ne sıklıkla kullanıyor? Öğretmenlerin Türkiye Yüzyılı'na yönelik görüşleri neler? Ve öğretmenlerin Türkiye Yüzyılı'ndan beklentileri neler? Araştırmamızda nicel yöntem kullanılmıştır ve tarama yöntemiyle, tarama modeliyle betimlenmiştir. Araştırmamızın evrenini iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında Afyonkarahisar İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı kurumlarda görev yapan sekiz bin yedi yüz on üç öğretmen oluşturmaktadır. Araştırmamızın örneklemeni ise bu evrendeki kolay ulaşılabilir, e, örnekleme yöntemiyle araştırmacı tarafından ulaşan, ulaşılan beş yüz öğretmen oluşturmaktadır. Veri toplama aracı geliştirilmeden önce bir alan tanım, taraması yapılmış, P yirmi bir, e, sınıflandırmasının etkinliği fark edilerek diğer kurumların sınıflandırmasıyla karşılaşarak az önce bahsettiğim dokuz beceri belirlenmiştir. Tarafımdan Türkiye Yüzyılı'nda öğretmen becerileri ve, e, görüşleri anketi oluşturulmuştur. Anket taslağı üç, e, uzman ve on öğretmenle paylaşılmış ve şekillenmiştir. Anket üç bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümde öğretmenlerin becerileri kullanım sıklıklarına dair sorular, ikinci bölümde Türkiye Yüzyılı'na dair görüşlerine dair sorular ve üçüncü bölümde ise beklentilerine yönelik açık uçlu tek soru bulunmaktadır. Birinci ve ikinci bölüm yirmi maddeden oluşmakta olup beşli Likert sistemiyle puanlanmıştır.
Hocam toparlamaya çalışalım.
Tabii. Araştırmanın birinci alt amacını öğretmenlerin araştırma kapsamında ele alınan dokuz beceriyi kullanım sıklıkları nedir sorusu oluşturmaktadır. Baktığımızda Eleştirel düşünme, teknoloji, etkili iletişim ve liderlik becerilerinin sık sık kullanıldığı görülmüştür. Girişimcilik ve medya okuryazarlığı becerisi ise nadiren kullanılan bir beceri olmuştur. Araştırmanın ikinci alt amacında öğretmenlerin Türkiye Yüzyılı'na yönelik görüşleri nedir, nedir sorusuna verilen cevaplara baktığımızdaysa görüşlerin tamamının ara sıra ve sık sık şeklinde puanlandığı, hiçbir maddede hiç ya da nadiren puanlandırmasının olmadığı görülmüştür. Bu bulgular eğitimde Türkiye Yüzyılı hakkında yapılan bir araştırmayla yorumlanacak niteliktedir. Ve şu an az önce bahsettiğimiz gibi bu konuda yapılmış bir araştırmamız yoktur. Öğretmenlerin beklentilerine yönelik sorundaysa öğretmenler sosyal, ekonomik ve özgürlük haklarında iyileştirme yapılmasına dair temadaki beklentilerini büyük bir katılım göstermişlerdir. Öğretmenlerin becerileri kullanım sıklığına ilişkin sonuçlara bakıldığımızda teknoloji, etkili iletişim ve liderlik becerisinin sık sık kullanıldığı görülmüştür. Öğretmenler alanımda uzman ve güncel bilgilere sahibim. Yenilikçi ve yaratıcı fikirlerle aktif bir şekilde aktarıyorum. Eğitim öğretim sürecinde görevimi yerine getiriyor ve sorumluluklarımı biliyorum cevaplarına yine ağırlıkla işaretlemişlerdir. Öğretmenler kendilerini eğitimde Türkiye, Türkiye Yüzyılı vizyonuna hazır hissetmektedir. Aynı şekilde e, mevcut eğitim sistemimiz öğretmen gelişimini destekliyor ve besliyor, araştırma ve geliştirme çalışmalarına katılıyorum görüşlerine ara sıra e, cevabı verilmesi önemlidir. Son olarak önerilere geldiğimizde ise yirmi birinci yüzyıl becerileri konusunda mesleki çalış- gelişim çalışmalarıyla desteklenmelidir. Lisansüstü eğitime öğretmenler teşvik edilmelidir. Özlük hakları, eğitim sistemi, sınav sistemi gibi konularda çalıştay ve sempozyumlar düzenlenmelidir. iki bin yirmi üç vizyonu konulu görünürlük çalışmaları arttırılmalı ve bu çalışmalarda öğretmenlik meslek grubundan aktif olarak faydalanılmalıdır. Eğitimde Türkiye Yüzyılı konulu daha kapsamlı çalışmalar yapılmakta, yapılmalıdır. Fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller yetiştirme mücadelemizde her birinize başarılar dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.